Baktık. Çok memnun oldum tanıştığımıza dedi net anlamda. Ben de çok memnun oldum. Rahatsızlık verdiysek dedim. Özür dilerim. Onun adına da kendi adım aldım. Ben biraz daha rahatım tabii şu an dedim. Yani daha anlatabilecek vaziyetteyim. Arabaya bindim bana mesaj attı. Bu mesajı siktir edin. Onu söylemeyin. Ee, ama uzak bir yere gidiyordu. İşte şey falan dedim ben. Dikkat et kendine dikkat et işte kız yapma can uykusuzluktayım hatırlamıyorum çok net. Ben abi o gün bir iki saat falan durmaksızın sessiz sessiz ağladım Bak yorum ya o gün çok büyük sınavımdı iki saat boyunca sessiz sessiz ağladım. Yattığım yerde ama bak gözyaşı geç ses de siktire kapandım eve kapattım kapıyı Alkolüm alkol yok hiçbir şey. Yok. Yattım ve bütün sinirimi, bütün o üzüntümü, bütün o savaşını verdiğim şeyi orada... Şimdi bunun arkasından şunu söylüyorum size. Her şey gelip geçici. Her şey gelip geçici arkadaşlar. Belki de başka karakterli bir insan böyle bir şey yaşayıp, saçma sapan kendine zarar vermeye bile çalışabilirdi. Bütün tabularını yıkabilirdi. ...bütün arkadaşlarını önüne, arkasına, önüne alabilirdim. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim, abilerim, ablalarım... İnsanlar evlat acısına alışıyorlar. Evlat acısı gibi dünyanın hiçbirimiz bilmiyoruz acıyı ama en büyük acısınınla yaşayabiliyorlar, idare edebiliyorlar. O yüzden aşık olun. Bak anlatıyorum size böyle arada bir anılarımı anlatıyorum ve ne kadar ağır şeyler yaşadığımı, sabahlara kadar ağladığımı da söylüyorum. Hepsi geçiyor. Hepsi bitiyor abi. Gençliğinizin tadını çıkartın. Hayat yaşamak için güzel. Yaşayın ve bunlardan ders çıkartın. Hepsi bir quest. Hepsi bir e, oyun. O bölümü geçmeye çalışın. Ama geçin. ya Ge Geçeceksiniz de zaten. Çünkü hep söylüyorum hayat bir dere. Siz de onun üstündeki kağıt, teknesiniz. Hayat size o yolu gösteriyor. Karamsar olmayın. Ben ne yapacağım şimdi? we <laughs>